Selam arkadaşlar, ailenizin En Kartal kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş Alanyaspor maçıyla bugün tekrardan beraberiz. Ee, durmuyoruz desek yeridir. Hafta içi Kocaeli'ne gittik deplasmana. Büyük olaylar oldu gerçekten maçta. Maç maalesef bir bir bitti ama e, tribün anlamında güzel bir maçtı gerçekten. Onu da izlemek istiyorsanız kanala girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün çok önemli bir maç açık söylemek gerekirse. Tribünle yönetimin bugün artık birleştiği, birlik olduğu bir maç olacak. Birlik olduğu bir maç izleyeceğiz. Açık söylemek gerekirse ben bugün kazanacağımızı düşünüyorum. Skor tahminlerinde de iyi gidiyoruz. ikide iki. Bu da üçüncüsü olsun. Bakalım tutacak mı bilmiyorum. Ben bugün üç bir Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Yeni transferler geldi. Gerçekten iyi transferler geldi. Bugün e, ben birkaçının oynayacağını da düşünüyorum. Hadi hep birlikte gidelim maça. Alalım bu maçı arkadaşlar. Yanımızda Kain Ufuk abimiz var. Tekrardan evine ve kanala hoş geldin. Mükemmel bir açıdan. Abi manzaran gerçekten çok güzel. Sen de çok güzelsin. Montun da çok güzel. Yağmurlu bir hava var. Bir maç skoru tahmini alalım bakalım.
Ee, herkese merhaba. Evet, e, geldik evimize. Sen geçen hafta deplasmana gittin Kocaeli maçına.
Evet.
Geldi olsun beraber. on maçtan beri yenilmiyoruz. Bu istikrar devam. Güzel oyuncular geldi. Ben bugün skor tahmin olarak da üç sıfır diyorum abi. üç sıfır alırız net.
Peki abi e, şu anda videoyu izleyenler ve e, kanal abonelerine ne demek istiyorsun?
Bizi desteklesinler. Bak bu yağmurda çamurda geliyoruz işte hani e, sizin için işte video çekiyoruz burada. Tabii hani maç izliyoruz ama siz de hani izlemeyen kardeşlerimiz için çekiyoruz diyor. Sonuçta emek veriyoruz buraya. Beğeni yapsın, abone olsunlar. Bizim başka bir beklentimiz yok. Para istemiyoruz, bir şey istemiyoruz. Sadece bizle beraber olsunlar. Bu kanalı yükseltelim. Kardeşimin de emeğine ee, destek olalım.
Hadi hep birlikte gidelim o zaman Ufuk abi.
Gidelim maça, gidelim maça alalım.
Hadi inşallah. Lay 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 lay. Maçın heyecanını yavaş yavaş giriyoruz arkadaşlar. Sizden her zaman olduğu gibi ricalarım olacak tabii ki de. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve HYPE Skor tablosunda bizleri puanlamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden destek verdiğiniz için de teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar iki takım ısınmak için sahada. Ndidi, Orkun. Alanyaspor'da diğer tarafta ısınıyor arkadaşlar. Maçın hakemiyle beraber. Bugün yeni transferlerimizden Agbadu o on birde, Olaytan da on birde. Olaytan burada bu arada. Kocaeli maçını izlemiştik. Gerçekten iyi bir futbolcu. Bugün Cengiz Ünder de bugün on birde arkadaşlar. Güzel, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Kazanırız inşallah bugün. Oh oh suyundan da oh oh bunundan da koy koy. Cimboma koy.
Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Şahin Ufuk abimden. Çocuklar inanın performansı. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Bravo takım, haydi bravo. İki takım ısınma hareketlerini bitirdi arkadaşlar. Maça doğru geçiyoruz yavaştan. Evet, altı Şubat depremlerini unutmuyoruz arkadaşlar. Gerçekten stadyumda şu anda Allah bir daha bu tarz afetleri vermesin, göstermesin arkadaşlar.
Türkiye Büyük Şiş dört on yedide yedi virgül yedi büyüklüğündeki sarsıntıyla yıkıldı.
altı Şubat'ta meydana gelen depremlerde elli binden fazla insan yıkılan binaların altında kaldı.
Bravo be! Çok iyi oğlum ya.
Gerçekten şu anda tüylerimiz diken diken arkadaşlar. Tüylerimiz diken diken. Kadrolar açıklanıyor arkadaşlar. Maçın hakemi Okan Çakır. Alanyaspor'un on biri. Alanyaspor'da gerçekten iyi bir ritim yakaladı. Ee, umarım bugün zorlu geçecek bir maç galip gelebiliriz.
kırk iki Zayis Matuka, elli Ümit Akdağ, doksan dört Leonard Haber Jones, sekiz Uğurcan Eğer. Ve Beşiktaş otuz Ersin Destanoğlu, Wilfred Ndidi, dokuz Oh Hyeon-gyu, on Orkun Kökçü, on bir Cengiz Ünder, on iki Emmanuel Agbadou, on beş Junior Olaitan, on sekiz Aslan Çelebi, yirmi beş Gökhan
Geldik.
on dört
Al bu maçı Beşiktaş.
Arkadaşlar gelmedi. Gelseniz.
İki takım maç için sahaya geliyor. Beşiktaş'ta alkışı var. Yönetimi seslendirmek için. Pankart da geliyor. Al bu maçı Beşiktaş. Bugün çubuklu formayla sahadayız arkadaşlar. Agbadu gerçekten fizik olarak üst kalite. Maç fotoğrafı için maç fotoğrafı çekildi. Beşiktaş tribüne geliyor. Kaptan Orkun. Bravo.
Güven Yalçın attı. Gole sevinmiyor arkadaşlar. Dakika sekiz. Golün adı Güven Yalçın. Ha, yapacak bir şey yok ya. Gerçekten artık yani. Güven Yalçın'ın ikinci golü. Emirhan Topçu'nun hatası. Güven Yalçın takımı ve kendi adına ikinci golü attı. Yazık, gerçekten yazık, artık söyleyecek bir şey yok ya. Dakika on beş. Yazık ya. Yazık günah ya. Vallahi daha artık hiçbir şey söylemiyorum. Bir gün artık rahat maç izleyemiyoruz. Bir gün. Bir maç. Orada Ersin'e de Ersin'den ziyade yani iki tane defans hatası. Tamamen Emirhan'ın hatası. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Penaltı ya. Yani bu pozisyon ne verecek çok merak ediyorum bakalım.
Hey! Penaltıya üç defa vuruyor ya.
Penaltı ya. Yüzde yüz penaltı. Bak iki dakikadır orada dinliyor.
Hey!
Hadi Orkun yaz bunu.
Uzatması lazım ya.
Gol be! Gol be! Gol! Önce! İlk yarı bitti. Yani iki bir. Ufak bir değerlendirme yapacak olursak çok kötü başladık. Özellikle defans hattında e, hatalarla başladık. Güven'in golüyle öne geçti Alanyaspor. Orkun Kökçü'nün penaltı golüyle de iki bir bitti. Taraftar Beşiktaş çağırıyor tribüne. Ersin kaleye gitti bu arada. Ersin bu arada içeriye gitti ya, geri geliyor. Ersin geri geliyor. Bravo Ersin! Yani gerçekten bu taraftar daha ne yapsın? İkinci yarı başladı. Vurduğun gol olsun Beşiktaş'ım. Ne var orada ya? Hayır gol ya, ne var orada?
Gol be! Gol ya! Hey! Abi yüzde yüz gol ya! Gol gol! Dinle abi, gol ya! Gol gol! Hey! Ya! Hey!
Yuh!
Ya gol gol!
Ne oluyor ya?
Git bana, git bana, bana git. Git bana, gol ya. Ne oldu bu kadar ya? Buz gibi gol be. Gol! Gol be! Gol be! Gol be! Gol be! Oh olsun!
Gol be! Mükemmel bir gol attı, mükemmel. Bütün stadı ohlattı. Hadi! Bravo! Bravo, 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 Beyta! Bravo Beyta! Ya şuna bak ya! Yapma be Çerni. Bak ya, Alanyaspor'un şeyine bak ya. Hey, hey, hey! Gol Alanya'ya! Gol Alanya'ya! Gol gösteren Alanya'ya! Adamım o. Salih düşür! Salih düşür! Düşür gerizekalı. Maç bitti. iki iki maalesef. Yapacak bir şey yok. Gerçekten büyük mücadele etti takım. Özellikle ikinci yarı. Yapacak bir şey yok. Beraberlik. Yazık oldu. Gelen taraftara yazık oldu. otuz beş bin taraftar bugün. Yazık oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, maç sonu beraberiz. Eve geldim. E, kapanışı burada yapacağım. Açık söylemek gerekirse takımın ikinci yarı özellikle e, mücadelesinden dolayı çok memnunum. Çok iyi oynadık ikinci yarı. Fakat ilk yarı tam tersi çok kötü oynadık. İlk yarı gerçekten hem defansif anlamda hem orta saha anlamında çok kötüydük. Ee, bana göre em, ikinci golde Emirhan'ın bireysel hatası. Ee, ilk golde de defansın tamamen hatası.
Olmak üzere iki sıfır geriye düştük. Sonra ardından gelen bir penaltı golü Orkun Kökçü ile. Ardından da Oh'un çok mükemmel bir röveşatasıyla ikinci yarı maç iki iki bitti. Bir şey değinmek istiyorum. Önemli bir konu çünkü bu. Yani V A R bugün olmasa saha içindeki hakem Beşiktaş'ın iki tane golünü yiyecekti. Penaltıyı vermedi. Zaten V A R'dan verdi. Görmediği için vermeyecekti. Oh'un golüne de offside'dan dolayı vermeyecekti. Yani V A R bugün ilk defa Beşiktaş'a yaradı diyelim. E, iki golü bu V A R sayesinde bulduk. O yüzden e, hakemlerin biraz daha dikkatli olması lazım. Oh'un golünde hiçbir şey yokken offside, yani V A R'a gitmesi, oyunun bu kadar durması gerçekten çok üzücü. E, bir de maç sonu, yani bu maçın en az on dakika uzaması lazımdı. İkinci yarı özellikle söylüyorum bunu. Ama altı dakika verildi. E, bu da üzücü bir olay. E, yani topun bu kadar dışarıda kalması maç maç içinde, oyunda kalmaması da kötü bir olay. Yapacak bir şey yok. Takım berabere kaldı. Yenilmiyor. E, on maç, on bir maç oldu yanlış hatırlamıyorsam. iki maçtır da, üç maçtır da hatta kazanamıyoruz. E, Kocaeli deplasmanındaydık hafta içi bir bir bitti. Bu maçta beraber de iki iki gene bir beraberlik. Yani yenemiyorsan yenilmeyeceksin. O mantıkta bakıldığı zaman iyi tabii ki de. Haftaya Başakşehir deplasmanı var. Şöyle bir cezamız olmazsa Kocaeli Spor maçından dolayı maça gitmeyi düşünüyorum ben gene. Deplasmanda olacağız inşallah. Hayırlısı, yapacak bir şey yok. Ee, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Hype Score tablosunda bizi desteklemeyi unutmayın. Gerçekten destekleriniz çok önemli. Ee, desteklediğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki maç görüşmek üzere.